Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pixel art yapmayı öğreniyoruz'un 11. bölümüyle beraberiz. Bugün daha öncesinde bir iki gün önce yanlış hatırlamıyorsam bir videomun altına gelen bir istek yorum vardı. İksirler nasıl yapılıyor diye. Ben de bugün size 3 farklı tipte iksir şişesi yapmayı göstereceğim. İnşallah yani. Umarım beğenirsiniz. Umarım işinize yarar. Benim hatalı ya da eksik olduğunu düşündüğünüz şeyler varsa lütfen bunları yorumlarda belirtin. Veya beğendiğiniz, yapmamı istediğiniz bir şey olursa bunları da belirtin. En son bir oylama yapmıştım. Diğer videoda hangisi olsun diye. Şu anda arka plan tasarımı daha önde duruyor. Bir iki gün daha bekleyeceğim onun sonuçlanması için. Bu arada hani bir değişiklik olur mu acaba diye. Çünkü katılım 5 kişiden ibaretti. Eğer bir değişiklik olmazsa şu anda arka plan tasarımı yapacağım gibi duruyor. Hani pixel art 2D oyunlar için böyle bir arka plan tasarımı olabilir. Ne tarz bir şey yaparım bilmiyorum. Daha böyle basit, casual tarzda böyle hani soft mavi, işte biraz yeşillik, üstte belki parçalı bulutlar veyahut da hani böyle belirsiz dağ şekilleri olabilir. Bu tarz bir şey yapabilirim. Veya bir şehir böyle hani cyberpunk tarzı parlak ışıkların ve kapalı bina silüetlerinin olduğu bir tane olabilir. Belki bir çöl temasında bir şeyler yapabilirim. Veya belki de tamamen karanlık böyle bir orman ağaçlık alan tarzında da yapabilirim. Buna hani siz karar verebilirsiniz. Bir fikriniz varsa lütfen bu videonun veya da diğer videoların altına yorum olarak atabilirsiniz. Gelen her yoruma hani cevap veriyorum. Dikkate alıyorum sizin yorumlarınızı. Lütfen o yüzden hani abone olmayı unutmayın özellikle. Çünkü şu anda 300 aboneye çok yaklaştık ve siz abone olup videolara etkileşim verdiğiniz sürece YouTube'un beni diğer insanlara önermesi de daha kolay oluyor, daha fazla oluyor. Bana da yardımcı olmuş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden abone olduğunuz için. Videoya da geçebiliriz. Öncelikle iksir dediğimiz zaman pixel art oyunlarda ben şu anda çok yüksek piksellerde çalışmıyorum. O yüzden çok böyle hani aşırı detaylı böyle her şeyine kadar incecik işlenmiş bir iksir şeyi yapamam. Hani daha basit kalacak diğerlerine göre. Çünkü ebatlarım küçük. Giriş seviye ebatlar sayılabilir. O yüzden hani birazcık daha detaysız olabilir ama yine güzel olacaktır eminim ki. Öncelikle sizin karar vermeniz gereken şey şu. Çok farklı oyunda çok farklı tipte iksir şişeleri var. İşte yuvarlak olanı var, uzun ince tüp şeklinde olanı var, dörtgenimsi olanlar var, üçgene benzeyenler var. Ben bugün size hani 2-3 tane farklı tipte yapmaya çalışacağım. O yüzden ilk iksirimize başlayalım. Benim ilk yapmak istediğim iksir tip olarak bir tüp iksiri yapmak istiyorum. Hani böyle tüp şeklinde olsun istiyorum. O yüzden beyazla başlayabilirim çizmeye. Diklemesine de tasarım yapabiliriz. Ama ben şu anlık ilkini en azından çapraz yapmak istiyorum. Hani bu sayede daha güzel olur. Onun haricinde ikinci ve üçüncüler tabii farklı şekillerde deneyeceğim. Öncelikle yapmamız gereken şey, ben çizerken böyle yapmayı deniyorum. Tüp şeklinde olduğu için kesinlikle bir tepe noktası bir de alt noktası olacak sonuçta bunun. Şu şekilde, aynen şu şekilde bir çubuk çizgi çekeceğiz. Daha sonra buraya 1, 2 boşluk bırakacağım ve üçüncüden yine aşağıya ineceğim aynı şekilde. Buradaki piksel dalgalanmalarına dikkat edin. Yani atıyorum sizin buraları böyle ikili olabilir veyahut da işte daha farklı tasarımlarda olabilir. Hani bunları yaparken bu size kalmış bir şey. Şeklini beğendiğiniz bir şey varsa illa hani böyle tüpe benzemesi, dörtgenimsi olması gerekmiyor. Farklı şekiller deneyebilirsiniz. İşte ne bileyim belki böyle yarım ay şeklinde, hilal şeklinde böyle iksir şeyler falan da yapılabilir. Tamamen size kalmış bir şey yani aslında. Daha sonra benim buradan uç kısmına yapmak istediğim şey şöyle bir ikili geleceğim. Yani bu şekilde de olabilir. Şunu tamamen beyaza boyayıp bakacağım. Hani böyle şişe gibi duruyor mu, nasıl duruyor diye. Aynen. Bence güzel oldu şu an ya. Ben beğendim. Hani temel şekil olarak sırıtmıyor çok fazla. Hani bir burnu göremedim ben. Şöyle birazcık çekeceğim. Hatta aşağıda dursun çünkü biz daha buna şey yapmadık. Kafasına bir tıpa yapmamız gerekiyor. Bunu da hani ben ahşaptan yapmayı tercih ediyorum. Siz farklı tarzlarda isteyebilirsiniz belki hani. Yapabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış bir şey. Daha sonra şuraları şöyle yapacağım ve iç kısmına da şöyle iki tane koyacağım. Daha sonrasında burayı bir aynen şu şekilde yapalım. Bu daha güzel olacaktır. Aynen daha soft bir görüntü verir bize. Şunu birazcık şöyle griye kaçan tonlarda yapabilir miyim diye bakıyorum. Tamam, şimdilik böyle kalsın. Bunu daha sonra en son düzenlemesini şeyini yaparız zaten. Şimdi bu iksirimizin içinde ne tarz bir iksir olmasını istiyoruz? Yani renk olarak, tip olarak. Mesela genelde işte can iksiri için kırmızı kullanılır. Gidip de yeşil kullanırsanız bu hani böyle zehir
Bla bla bla. Sıkıcı.
One hour later.
Aynen. İlk modelimiz böyle olsun. İlk iksirimiz bu şekilde olsun. İkinciye geçelim. İkinci iksirimize benim yapmak istediğim şey aslında böyle tüp şeklinde değil de dörtgenimsi, yani dörtgen şeklinde bir iksir yapmak istiyorum. İkinci şişemiz de böyle olsun. Hani böyle içinde sanki böyle zehir tarzı bir şey varmış gibi, böyle mor. Belki asit tarzı bir şey de olabilir böyle, hani düşmanı eritecek, zayıf düşürecek tarzda böyle. Şekil olarak da gördüğünüz gibi hani tam dikdörtgen yapmadım. Çok kaba durmasın diye. Sonuç beklediğimden iyi geldi. Yani iyi gözüküyor şu anda. Yani gerçekten hoşuma gitti. Son yapmak istediğim, tabii ki herkesin genel olarak bildiği ve gördüğü oyunlarda yuvarlak olan olacak.
Aynen. Bu da bizim daire şeklinde, yani yuvarlak iksir potumuz olsun. Gördüğünüz gibi 3 farklı iksir potu yaptık. Şöyle arka planda siyah yapayım. Daha belli olsun modeller. İlk modelimiz, ilk çizimimiz küp şeklinde böyle bir cam potu, can iksiri. Renklendirmesi falan gayet güzel oldu bence. Sadece tıpa kısmını çok beğenmedim. Ama kurcalayıp da hani daha iyi yapabileceğimi de düşünmüyorum açıkçası. Sizin de o yüzden vaktinizi almayayım. Ama onun haricinde gerçekten çok hoşuma gitti yani benim çizerken ve sonuç olarak da. İkinci modelimiz daha böyle dikdörtgene yakın bir şişe şeklinde böyle oldu. Renkleri mor ağırlıklı yaptım. Yani mor kullandım. Hani böyle bir zehir efekti, bir eritme, asit veyahut da bir buff da olabilir belki. Açıkçası çok hoşuma gitti. Hatta bu üçü arasında en beğendiğim ortadaki ikinci olan model. Açıkça söyleyeyim yani. Renklendirmesi şu iksirin çok daha iyi olabilirdi. Farkındayım. Birazcık burada kolaya kaçtım. Yani temel 2-3 rengi kullanıp geçtim. Palet kullansaydım eminim ki daha güzel gözükecekti yani. Ve son modelimize geçtiğimizde de son modelimize yuvarlak bir iksir. Hani böyle bir zehir efekti gibi düşündüm bunu da. Yeşil tonlarını kullandım o yüzden. Sonuçta memnunum. Kötü olmadı. Daha iyi olabilir miydi? Eminim çok daha iyi olabilirdi. Ama bu da yine bence başlangıç için hiç fena değil. Bir de bunun fark ettiyseniz diğer modellerden farkı şu. Diğer modellerin ben en köşe kısımlarına kadar boyadım, renklendirdim yani. Ama bunda sanki böyle bir dıştan çevreleyen şey varmış gibi. Cam devam ediyormuş gibi hani gözüksün istedim. Böyle denedim bu modelde. Bence kötü olmadı. Yine iyi oldu yani. Dediğim gibi modellerimiz bu şekilde. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bana bu çok yardımcı oluyor gerçekten. Ve yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Bu videoluk da bu kadar olsun.